Herkese selamlar arkadaşlar, merhabalar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Antpede etkinliğindeyiz. Ee, pek çok zarardan, işte e, pek çok etkinlikten sonra ancak üç bölük paldır küldür bir e, birlik çıkartabiliyoruz. Bunların zaten büyük bir kısmı, yani üçte bir kısmı diyelim. Büyük bir kısmı dersek yalan olur. Araba zaten ne kadar hasar verebileceğiz? Ee, bir adet de yüzde onluk hasar bastım. Bakalım neler olacak. Ne kadar hasar verebileceğiz. Hedefim on bir buçuk milyon hasarı geçebilmek. Bakalım. Son yirmi altı saniye benim açtığım içtima için daha erkenleri de var. Umarım on bir buçuk milyon hasarı geçebilirim. Bir de açılan mağaralardan, mağara olarak ismi geçen, e, keşif gönderdiğimiz, keşif gönderip hediye aldığımız yerlerden şöyle bir iki tane kırk yakalarsam yani değmeyin keyfimize. Yalnız şu askerlerin hepsi birden işin içine karışınca iki yüz doksan bin, üçüncü şeyimiz henüz gelmedi. Orada biraz geciktik. O da geldiği zaman biraz daha hatamız artacaktır. Şuradan bir ekran kaydı alalım. Bunu video kapağı yaparız. Evet, şu an biraz daha hatamız arttı. üç tane birlik saldırıyoruz. Şurayı kapatmamız lazım, yoksa kasacak. Ayarlar. Bilmeyenler de buradan öğrenmiş olsun.
Evet. Kasmaması için. bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon geriye doğru düşüyoruz sıralamada. yirmi beş, yirmi dört, aman ya Rabbel Alemin ya. Neyse biz ilk şeye girelim de. Delafer iki milyon, Johnson iki nokta bir milyon. Kimler var? Türk Gücü iki nokta altı, Suat, Aldebaran, Mehmet, Ultras üç altı, Özge üç yedi, Darwin üç dokuz, İhtiyar dört iki, Yasemin dört iki, Gözde dört yedi. Oradan Lazoğlu yedi nokta yedi, Polat sekiz nokta yedi, Kalpsiz dokuz. Allah Allah, Kalpsiz hayırdır ya? Ne kullanıyorsun sen? Kalpsiz önde gidiyor. Benim içtimada kimler var? Merak ettim. Bakıyoruz. Şey neden yok? Kalpsiz bizim bilmediğimiz bir teknikle yapıyor. Yani hiç daha önce onu zirvede görmemiştik. Yeni bir şeyler deniyor sanırım ve bu denediği şey de gayet başarılı gidiyor. Aha. Nerede? Çabuk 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 çabuk. Nerede? Diğeri nerede? Kayboldu ya. Bir kere de şu hediyeyi kapabilsem. Bakalım. Bize bir şey yok. Ben yirmi yedinci sıraya kadar düştüm. Hayırlısı olsun. Optimize mod bunu neden kendi kendine e, modu değiştiriyor onu da anlayabilmiş değilim yani. Ya bu modu ben açıp ben kapatamıyor muyum? Ben mesela kapattım az önce. Şimdi kendi kendine, pardon modu açtım. Kendi kendine kapandı.
Kalpsiz liderliği bırakmaya hiç niyeti yok. Bu bir tesadüf değil diyor. Bir şeyleri bilerek yapıyor. Bu videoyu kendisi de izlerse bu sırrı mutlaka bizimle paylaşması gerekiyor. Ya da kendine de saklayabilir. Lazoğlu on altı dokuz on yedi. Anka, Gözde. Gözde'nin bu aralar sesi soluğu hiç çıkmıyor fakat beşinci sırada. Dobli on bir nokta iki. Ya arkadaş ben nasıl bu kadar çok geriye düşüyorum bunu da anlayabilmiş değilim ya. Allah Allah. Hop. Tabii ki de açamayacağız. Şöyle. Ya benim anlamadığım bir şey var arkadaş. Yani ben burayı bölük oluştur diyesiye gidiyor. Demek ki millet herhangi bir bölüğü şey olarak koymuyor. Rastgele koyuyor bölükleri. Biz de Aldebaran'a gidelim. Bölüğü bu sefer oluşturabilirsek tabii ki de diğeri Gözde'ye gidelim. Oluştur. üç. Yine yanlış yaptım. Ya şu içtimalara katılayım derken A C'ye gidelim. Allah ne verdiyse artık. Bir önceki şeyi koruyayım yeter yani, o kadar istiyorum. Zafer abiden mesaj var. Ama geleceğim Zafer abi. Zafer hocamızdan. Herkes bir şekilde bir yere kendini atmaya çalışıyor. Aslında şöyle yapabilir miyiz? Mesela e, birlik alma kontrolüyle içtimaları açsak Yani bir kişi birliği piyade olarak atsa, bir kişi birliği sürücü olarak atsa, bir kişi e, menzil bölüğü olarak atsa daha başarılı oluruz gibi geliyor bana. Çünkü bu şekilde panik havasıyla e, içtimalara doluşuyoruz. İç, bakın ben mesela içtimaya gönderdiğim kahramana bakar mısınız? Toplama kahramanını içtimaya gönderdim yani. <laughs> Absürt bir durum. Kalpsiz yirmi iki milyon. En yakına iki milyon fark atmış durumda kalpsiz. Peşindeyim kalpsiz. O taktikleri bana vereceksin. dört nokta sekiz. Şimdiki dalgada yine aynı şekilde aynı turu atabilirsem, aynı hasarı verebilirsem on bir buçuk milyon bandını girmiş olacağım. Acaba şunu böyle biraz müzikle, sesiyle birlikte yapsak daha mı iyi olur acaba? Neredeydi ayarlar? Ses efekti, arka plan müziği, bakalım. Videoya biraz daha heyecan katabilir mi arka plan müziği? Arkadaşlar bu arada açıklamaya oyun içerisinden bana ulaşabileceğiniz iletişim bilgilerini ekliyorum. Videoyu mutlaka beğenin, paylaşın. Yani bizim ittifaktan izleyip hala abone olmayan varsa onlara da aşk olsun diyorum. E, lütfen siz de bir an önce abone olun. Mutlaka videolara yorum ve beğeni atın. Videonun biraz daha e, tavsiye edilebilmesi, ön plana çıkabilmesi için biraz etkileşime ihtiyaç var.
Bu etkileşimi de dediğim gibi paylaşarak, beğenerek, yorum yaparak sağlayabiliriz. Yapandan da yapmayandan da Allah razı olsun tabii ki. Bu faslı da böyle geçelim. Ayrıca bir konu daha var. O konu için de ayrıca bir video çekebilirim. Ee, biz o kadar çanta istifledik, çanta yığdık, durduk. Yani, e, etkinlik içeriği değişti. Bu ne biçim iş anlamadım ki. Yalnız ben bir önceki şeye göre güçlü vuramıyorum. Ha buna yetişemiyorum ki. Ha millet, millet aç kurt gibi maşallah, vallahi billahi yetişemiyoruz. Vallahi billahi ya. Ne ara basıyorsunuz? Ne ara, ne ara gönderiyorsunuz bu, ıı, keşif şeylerine ya. Vallahi bravo size yani. Tövbeler olsun, ben yetişemiyorum. altı nokta üç, bakın birlikleri parçaladığım için, e, bir önceki gibi etkili hasar veremiyorum. Efsanevi kahraman kırığı Özge. Özge yine kaptım. Bakalım kimler almış. Türk gücü. Bravo. Elit kahraman Rozet. Özge genelde Rozet sever. altı nokta yedi milyon. Bir öncekinde dört nokta sekiz vurmuştum. Bakalım dört nokta sekiz, dört sekiz daha ne yapar? dokuz altı yüz yapar. Şu an bakalım dokuz altı yüze gelemezsek çok kötü bir şey yapmış olacağım. Evet, bu arada sıralamaya tekrar bakalım. Lazolu kalpsiz yirmi sekizde kaldı bu sefer ama. Bu işte bir gariplik var. Kalpsiz de muhtemelen, e, ilk turdaki, e, birlik dağılımını yapamadı. Bence olay kesinlikle böyle gerçekleşiyor.
Kesinlikle ilk turdaki bu dağılımı yapamadı. Yoksa yani iki milyon farkı vardı birden. Bak yirmi iki milyondan henüz daha yedi milyon vurdu. Benim bir önceki vuruşumu yakalayabilmem için bir milyon üç yüz bin daha vurmam lazım. Dağılmadan bir milyon üç yüz bin. dörtte mi bitecek acaba şu an? Aa, biz şunu yapmadık, görüyor musun? Benim askerler hala vurmaya devam ediyor. Herkesin dağıldı ama biz devam ediyoruz. Burada bir gariplik var mı acaba? Ha, biz de dağıldık. Çok hızlı doluyor. <laughs> Yetişemiyorum ki. Heh. Türk gücüne gidelim. Şimdi şu an bende şey kalmamış olması lazım.
Asker kalmamış olması lazım. Evet. Bu arada İzlanda bir biri yakaladı. Hızlı başlamıştık maça ama burada da başka bir maç devam ediyor. Muhtemelen dediğim noktaya ulaşacağım. bir nokta on bir buçuk milyon, on bir buçuk milyon İzlanda'nın golüne bakıyorum şu an. Hava topu kafayla gol atmışlar bize. bir bir oldu maç. on bir buçuk milyon barajını geçeceğim. Orada bir sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, nerede kaldık? Ne kadar vuruyorum? yirmi üç bin, otuz dört bin, otuz bir bin. Değişiyor. yirmi bir bin, otuz iki bin, sekiz bin. İlginç. otuz dokuz bin, elli dokuz bin, otuz üç bin. Yani bir vurduğunu daha farklı vurabiliyor yani. İlginç şeyler oluyor. Evet, dört dakika var. Kalpsiz biraz daha toparladı. Birliğini iyi ayarladıysa ama Polat Başkan farkı açtı tabii ki. Gözde yirmi altı, Özge yirmi yedi. Gözde ile Özge arasında bir rekabet söz konusu. İhtiyar hemen peşlerinde. Anka yirmi altı milyon. Darwin e, oyunculuğunu çok beğeniyorum. Kendisinin yirmi altı buçuk milyon. Yasemin yirmi üç. Aze. Bu arkadaşımız yeni katıldı. Mamaru sessiz sakin oynuyor ama gerçekten de fedakarane oynuyor. Ee, kimse farkında olmayabilir ama. Aldebaran yirmi, Dobli yirmi buçuk, Türk Gücü e, yirmi, Saburo on dokuz, Delafer on dokuz, Ultras on dokuz, Beyefendi on dokuz, Okan on sekiz, A C C otuz iki on yedi şeklinde aşağı doğru sıralama gidiyor. Bir de şöyle bir kırık kapsam hani kısa günün kârı hesabında.
Etkinliğimizin tamamlanmasına son iki dakika. Arkadaşlar mutlaka beğenin, paylaşın. Ee, varsa fikir ve önerilerinizi yorum olarak belirtin. Benim şu an ekrana bakıp da göremediğim bir şey varsa sizler şu an görüyorsanız onu bana mutlaka belirtin. Şu şu hususları atlıyorsun diye. on iki milyon benim, bakın şu an kendi bireysel rekorumu kırdım. Ee, on bir buçuğun üzerine çıkmıştım bir kere, on iki ama e, hediye bandında on beş milyonu geçmem lazım ki bir üst kademe hediyeyi alayım. Şu an hala on bir buçuk ile on beş arasındaki hediyeyi alıyorum. on iki nokta dört vurmam çok bir şey ifade etmiyor. Özge bir şey açtı ama geç kaldı sanırım yani. bir nokta otuz altı saniye var. Şuraya bak, sıralamada esamem okunmuyor. Ama olacak, o günler de gelecek. Şu çantayı bozdurduğum zaman güç dengelerini kendi lehime biraz daha çevirmiş olacağım. Polat Başkan arayı açtı. Lazoğlu elli üç milyon. Kalpsiz kırk dört milyon. Kalpsiz asker mi bastı acaba? Onun gücüne bir ara bakmam lazım. Meraklardayım. Son elli saniye. Biraz da bir birliğim daha olsa on beş milyon bandını göreceğim. Maalesef araba yüz bin üzerinde araba var zaten. iki üç level, yani bir birlik T dört yok yani. Bir birliği baştan sona T dört yok. Böyle olunca da işte maalesef bakın daha üç bölükle şu an saldırı yapıyorum. dört, üç, iki, bir, ateş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Şöyle bir de hediye aldığımız hediyeyi görelim. Evet. yirmi beş adet yüzlük puan, yirmi sekiz tane hızlandırıcı, dört yüz yirmi bin D P, elli dört karbon çelik, bin yüz elli koruyucu kıyafet. Allah bereket versin. Tüm katılımcı arkadaşlara teşekkür ederiz. İzlediğiniz için size de ayrıca teşekkür ederim. Lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. Görüşmek üzere.